Tarihin Kilidi kanalımızın bugünkü yolculuğu Şanlıurfa'ya. Hepinizin mutlaka duyduğu, hakkında en çok teoride bulunan yere Göbekli Tepe'ye. Yıl 2014, Aydın'da bir kazıda olduğum Temmuz sıcağında çok değerli bir hocamız Klaus Schmidt'in öldüğünü söylediğinde çok üzülmüştük. Derslerde işlediğimiz yüzlerce yerleşim, ören yeri, kazı alanlarından birini kazan Alman bir arkeologtu kendisi. O zaman Göbekli Tepe bu kadar popüler değildi. Bu videoyu hazırlamadan önce şöyle bir genel ne konuşuluyor diye bakarken sosyal medya ana sayfama düşen birkaç videoda gördüklerim çok şaşırtıcı. O kadar teori var ki bazısı çok gülünç, bazısı acaba mı dedirtiyor. Fakat biz bu videoyu yayınladığımız tarih itibariyle bilimsel olarak ortaya ne konduysa ancak onun üzerine konuşabiliriz. Peki ya nedir bu Göbekli Tepe'yi bu kadar önemli kılan? Adına para bastığımız, bir yılın ismini verdiğimiz,
Göbekli Tepe yılı olarak ilan ediyoruz.
Geçtiğimiz yıl sadece 510 bin ziyaretçi çeken bu yer neresi? Göbekli Tepe, Şanlıurfa kent merkezinden 18 kilometre kuzeydoğuda Örencik köyü yakınlarında, ismini aldığı gibi göbekli bir tepe üzerinde. 1994'te az önce bahsettiğim Klaus Schmidt'in başlattığı kazılarda dünyanın bilinen en eski tapınağı ortaya çıkıyor. Göbekli Tepe ile ilgili net cümleler kurmadan buranın şu an kabul gören haliyle tarihin ilk inanç merkezi diyebiliriz. Buraya dikkat çekmek isterim ki Göbekli Tepe günümüzden tam 11.600 yıl öncesine tarihleniyor. Yani bilinen en eski yapı, yani bilinen ilk tapınak. Bu bilgiler Göbekli Tepe'yi bu kadar konuşulmasını sağlayan tek şey mi? Değil tabii ki. İnsan maneviyatının ilk izleri çünkü burada. Günümüzden 11.600 yıl öncesinde insanlar yerleşik hayata geçmemişlerdi. Peki ya bu yapıda neyin nesiydi? Evet, yerleşik hayata geçmemiş insanlar avcı toplayıcılar ama tapınmayı biliyorlar. Belli ki taş oymayı, yapı yapmayı, ritüelleri ve en önemlisi organize olmayı bildikleri çok net. Tıpkı Mısır piramitlerinde olduğu gibi bu yapıları uzaylılar tarafından yapıldığını düşünen var mı? Ya hayır tabii ki de. Dedik ya burada bilim konuşacağız. Masallar, rüyalar. Onlar çocukluğumuzda güzel olan şeylerdi. Biz tabii ki bilimsel olarak konuşmaya devam edeceğiz. Peki henüz yerleşik hayata geçmemiş, göçebe ve avlandığını tüketen, bulduğunu yiyen bu toplumlar bu eseri nasıl ortaya çıkardı? Bugün insanlar, yani bizler tıpkı benim bu videoyu oluşturmam gibi dijital bir işleyişe sahibiz. Yani ben bu videoyu oluşturmak için araştırmalar yapmam, fotoğraf bulmam, metinler hazırlamam gibi. Ben bunları tek başıma yapabiliyorum. Fakat bugün pratiğin yoksa organize olup 4 kişi bir çadırı kurmak için saatlerimizi harcayabiliriz.
Bu pratikte organize olan insanlar organize olmayı iyi biliyorlar ve beyinleri sadece bu işe konsantre oluyor ve bunun için çözüm üretip hayata geçiriyorlar. Yani bu konuda çok fazla örnek verilebilir muhakkak ki ama şunu kavrayabilmek lazım. Bu eserleri ortaya koyarken, bunları yaparken tek düşünceleri ve fiziki olarak tek yaptıkları şey bazen bu olabiliyor ve sandığınızdan çok daha yetenekliler. Orası net. Göbekli Tepe'de şimdiye kadar neler çıktı peki? Biraz da bu taraftan bahsetmek istiyorum. Tespit edilmiş 20 anıtsal yapı var ve 6'sı henüz gün yüzüne çıkmış durumda. Çıkan bu anıtsal yapılar T harfi biçiminde taşlarla çevrili ve üzerlerinde yaban domuzu, akrep, yılan, örümcek, kuş türleri gibi birçok kabartma ve oymaya sahipler. Bu hayvan figürleri de birçok teoriyi beraberinde getiriyor. Burada yapılan ritüellerin, ölen insanların etlerini ayırarak hayvanlara yedirilmesinden Tanrı için kan akıtılmasına kadar birçok teori var tabi. Göbekli Tepe üzerinde daha çok konuşacağımız bir bölge. Yine sosyal medyada bu alanın kazılmasının istemediği yönde çıkan çevresinin bilerek ağaçlandırıldığına varan çok fazla söylenti var. Fakat şunu söylemek isterim ki bu alan yaklaşık 12 futbol sahası büyüklüğünde bir alan. Bilinen 16 futbol sahasına kadar söylentisi olan bir bölge. Kazılar düşündüğünüz gibi ilerlemiyor. Binlerce insanı çalıştıralım hızlıca bitsin şeklinde ilerlemiyor. Bahsettiğimiz alan UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan bir yer. Her bir toprak tanesi bile incelenmeye değer. Çevredeki ağaçların sebebine gelecek olursak da bu bölgenin çevresi henüz kamulaştırılmamış durumda. Biz bunu kazı alanlarının birçoğunda yaşıyoruz. Türkiye'de böyle bir gerçek var. Şimdi kamulaştırma döneminde eğer ki ekili dikili ya da ağaç olan bir arazi ise tarla sahipleri bu alanlardan daha yüksek ödenekler alabiliyorlar. Ve şu anda bu alanların tarla sahipleri buralara ağaç ektiler ki kamulaştırması çok daha iyi gelir elde edebilmek için. Dediğim gibi biz bunu birçok kazı alanında yaşıyoruz. Ama bu tarafta çok büyük teoriler ortaya atıyorlar. Yok bilerek kazılmıyor vesaire gibi. Sormak istediğiniz, merak ettiğiniz şeyler varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.